Dön. Yerlerinize. Marş marş.
Şehit polis memuru Hasan Gülhan için yapılan tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, polis memuru Hasan Gülhan'ın özgeçmişinin okunması, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Cengiz Örtsöz'ün konuşmaları, duanın okunması, naaşın katafalktan alınarak cenaze aracına konulması, meslektaşımız Hasan Gülhan'ın uğurlanması arz ederim. Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve tüm aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Polis memuru Hasan Gülhan yirmi sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz yetmiş yılında Samsun'da doğmuştur. Mesleğe bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk görev yeri olan İstanbul ilinde göreve başlamıştır. iki bin üç yılında ikinci bölge hizmeti olarak Yozgat ilinde göreve başlamış, akabinde iki bin beş iki bin on yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde, iki bin on dört yılından bu yana Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'nda görev yapmakta iken on beş sıfır yedi iki bin